Uy. Ulan ha bu benim evin altında böyle bir yer vardı da. Benim niye haberim yok? Şuraya bak. Ulan burası. Ulan bu hayaletler şatosu gibi lan. Uy Elif Su. Ha sen ne biçim bir kızsın da?
Meryem Hanım, bilerek, isteyerek, planlayarak adam öldürmekten suçlanıyorsun.
Bu suçlamaları kabul etmiyorum. Beni böyle bir şeyle suçlamanız için sağlam delillerinizin olması gerekiyor.
Belki de deliller elimizdedir. Eşiniz nerede Meryem Hanım?
Bilmiyorum. Avukatımı görmek istiyorum.
Eşiniz kaçtığı için suçlamaları da kabul etmiş oluyor. Farkındasınız değil mi?
Kaçıp kaçmadığını bilmiyorum.
Şevket Bey nerede?
Ben elinizdeyim. Fatih ve Zeynep'ten ne istiyorsunuz?
Beni neden buraya getirdiniz? Ben hiçbir şey bilmiyorum ki.
Babanız Vahit Bey'i neden vurdu Zeynep Hanım?
Çünkü Vahit beni kaçırdı.
Başka?
Başka mı? Kaçırması yetmiyor mu? Başka bir şey mi lazım?
Yetmiyor başka.
Babam beni korumak için yaptı bunu. Siz olsanız aynı şeyi yapmaz mıydınız?
Kimdi bu Vahit? Onu tanıyor musunuz?
Tabii ki tanıyorum. Vahit, bu şerefsiz Vahit benim karımı kaçırdı. Karımı kaçırmakla da kalmayıp zehirledi.
Siz benim zehirlendiğimi nereden biliyorsunuz?
Eşiniz söyledi.
Of Fatih ya.
Duyamadım.
Evet doğru. Zehirlendim.
Peki bu zehirlenme vakasıyla ilgili niye şikayetçi olmadınız? Sonuçta bu adli bir vaka.
Olayın büyümesini istemedim. Yani saçma sapan bir kan davasına dönüşmesin diye.
Kan davası diyorsunuz.
Yani
Vahit isimli bu şahıs sizi neden kaçırdı Zeynep Hanım? Ya da şöyle sorayım. Vahit sizi neden zehirledi?
tamam itiraf ediyorum aramızda bir husumet varmış. Ama ne olduğunu bilmiyorum.
Cahit Bey'i siz mi öldürdünüz?
Bu ciddi bir suçlama.
Cahit Bey ve kardeşi Vahit'le aranızda geçen düşmanlığın sebebi neydi?
Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
Meryem Hanım, elimizde Cahit Bey'i öldürdüğünüze dair video kaydı var.
Avukatım gelmeden tek kelime etmeyeceğim.
Ben şey anlatırım ya. Şimdi bu Vahit'in kardeşi Cahit bundan 30 sene önce Meryem Hanım'ı kaçırmış. Kaçırmakla da kalmayıp Zeynep'i reis babamı öldürmekle tehdit etmiş. E ne yapsın, Meryem Hanım da kabul etmiş. Kaçmışlar bunlar. Sonra Meryem Hanım'a bir işkenceler, bir işkenceler. En sonunda da Meryem Hanım bunun çorbasına...
Bu kadar.
Benim annem hiçbir şey yapmadı. Katil falan değil. Vahit yalan söylüyor.
Ama elimizdeki delillerde annenizin itirafları var.
Annem beni korumak için öyle yaptı. Babamla planlamışlar. Vahit'i sinirlendirip panzehirini almak için öyle uydurmuşlar.
Ha, hani şu kaçak olan babanız Zeynep Hanım. Sahi babanız suçsuzsa neden kaçıyor o zaman?
Acaba mı? Suçsuzsa kaçabilir. Suçluysa niye kaçsın? Suçluluk ve suçsuzluk arasında bir yerdeyse mutlaka size gelecektir.
Ya hadi söyle, Şevket Taşkın nerede?
Ben nereden bileyim?
Ya sen bilmezsen ben bilmezsen kim bilecek bu adamın yerini?
Orhan bilir, saftır. Her şeyi itiraf eder. Reis babamın sağ kolu.
Ne sağ kolu ya Allah aşkına abicim yapma. Etme ben Şevket Taşkın'ın yeğeniyim, dayım o benim.
Şevket Taşkın nereye sakladın?
Ya saklamadım. Ya saklamadım.
Konuş, Şevket Taşkın nerede?
Ya abicim bilmiyorum. Bilmiyorum. Ya ben neden buraya geldim onu bile bilmiyorum.
Bak aslanım, sen niye buradasın biliyor musun? Çünkü sen de bu olayın birinci tanıklarından birisin. Üstelik şu anda kaçtığı için asıl suçlu konumunda olan Şevket Taşkın'ın sağ kolusun. Belki de sandığımızdan çok şey biliyorsundur.
Ya abicim siz böyle yalan yanlış bilgileri nereden alıyorsunuz? Ya kim uyduruyor bunları? Yok öyle bir şey.
Fatih Şekercizade.
Kim?
Fatih Şekercizade.
Eniştem.
Bilmiyorum eniştem mi?
Hı. Eniştem.
İşte o söyledi, Orhan'a sorun dedi, her şeyi anlatsın dedi.
Çok iyi demiş. Canım eniştem.
Şş koçum, benimle konuşuyorsun. Öyle kendi kendine değil. Hadi sen de dökül artık bana. Fatih zaten her şeyi itiraf etti. Sen de dökül, kapatalım mevzuyu, hadi anlat.
Abi bak vallahi bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Bilmiyorum ne diyeyim ki yani yazıp vereyim istiyorsan. Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Yemin ederim ki bilmiyorum. Bakın benim çocuğum var şu anda evde. İkincisi de yolda, hamileyim ben, hamile.
Ben yaptım.
Çocuğun içeride doğmasını istemezsin değil mi?
Tabii ki istemeyiz. Yani hangi anne baba ister ki evladının içeride olmasını? Bu tamamıyla reis babam ve Meryem ananın işleri.
Ha, demek suçlu olduklarını kabul ediyorsun.
Yok canım, o anlamda demedim.
Şu ana kadar işimize yarayacak en iyi bilgileri sen verdin bize.
Estağfurullah.
Ya böyle biraz daha bir şeyler anlatsan falan olayı tamamen çözeceğiz.
Ben tanık koruma programı istiyorum. Bana bir kimlik verin, atın bir adaya, yeni bir hayat kur.
Ha, demek korktuğun birileri var. Kim onlar?
Var. Karım Zeynep bu kez beni kesin öldürecek.
Ha, daha önce de denedi yani.
Neyi?
Seni öldürmeyi.
Yok, o anlamda değil.
E bu defa dedin.
Ağzımdan tek bir kelime alamazsınız. Sessiz kalma hakkımı kullanmak istiyorum.
Çocukların bu konuyla hiçbir alakası yok. Lütfen onları serbest bırakın.
Bize işimizi öğretmeyin Meryem Hanım. Siz bildiklerinizi anlatın.
Bildiklerimi yalnızca avukatıma anlatacağımı size kaç defa söyleyeceğim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.